Aksaray'da alkollü sürücünün koyun sürüsüne çarpması sonucu 2 kişi yaralanırken 21 koyun telef oldu. Merkeze bağlı Kargın köyünde alkollü sürücü yoldan geçen koyun sürüsüne çarptı. Kazada 21 koyun telef olurken otomobil sürücüsüyle yanında yolcu olarak bulunan bir kişi yaralandı. Olay yerine giden sağlık ekiplerince yaralanan 2 kişi hastaneye kaldırıldı. Sürücüyü hem sokağa çıkma kısıtlamasını ihlal etmek hem de alkollü araç kullanmaktan 4438 lira, yanında yolcu olarak bulunan kişiye de 3150 lira para cezası uygulandı. Koyunları telef olan Şerife Keser yaşadıkları üzüntüyü paylaştı.
Üç tane çoban vardı yanında, iki de çocuk vardı. İşte dağdan geliyorlardı. Orada biz buradan gürültüsünü duyduk, ta burada vurduğunu duyduk. Kaçtık vardık. 25 kadar malımızı telef etti. Bizim geçim kaynağımız oydu. Başka bir yerden benim gelirim yok. Ben bu malımın devlet büyüklerinden ödenmesine yani yardım bekliyorum. Ne olur bize yardım etsinler.